Kadınlara hizmet ediyor gibi duruyor değil mi? Aslında tam tersi erkeklere hizmet eder. Bazı şeyleri tersten okumak lazım.
Hı.
Nasıl tersten okumak lazım? Abi normalde dört kadına kadar cevaz olan eski sistemimiz var ya bizim şer'i sistem.
Yani o açıdan bakıyorsan yatırım yapmadan alabiliyor diyorsun şeyi.
<unintelligible> O Aynen. Orada orada, hani, böyle taşaklı adamlar, bizim alfa dediğimiz başarılı, kaynakları olan, kadınları yönetebilen, kadınların kadınlardan reytingi olan adamlar birden fazla kadınla evleniyordu.
Evet.
Fakat sonra ne oldu? Bu Batı'da çıktı ilk. Bu feminizm öncesinde de çıktı. Bu toplumsal dinamiklerin kontrol edilmesiyle alakalı bir şeydir.
Hı hı.
Şimdi her tarafta, şimdi kadınlar birden fazla alfayı paylaşabiliyor. Bunu da nasıl ispatlayacağız? Eee, sana şöyle söyleyeyim, şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlara. Eee, abi Neolitik Y kromozomu krizi diye bir şey vardır literatürde, akademik olarak, eee, literatüre geçmiş. Eee, Neolitik dönemde, eee, abi on yedi erkekten bir tanesi genlerini aktarmış, on altı tanesinin soyu tükenmiş. Yani bu ne demektir? Mesela orijinal tasarımımızda bir erkek yine o y-, yarı yarıya kadın erkek oranı ortalama olduğunu düşünürsek tarih boyunca çok böyle yüzde birin ikinin üzerine çıkmamış bu sapmalar. on altı, bir erkek on altı tane kadınla üremiş. Yine bu Y kromozomu krizi, e, sosyologlar tarafından incelenirken günümüzde de devam ediyor. Mesela şu anda dünya ortalamasını söylüyorum size. dört erkekten bir tanesi genlerini bir sonraki kuşağa aktarırken üç tanesinin soyu tükeniyor. Bu da yine şu anda rakamın bire dört olduğunu gösteriyor. Anladın mı? Hala devam ediyor. Abi tek eşliği getirdiğin zaman şu oluyor ve bunu kural, bir mecburiyet. Hatta, e, eski kanunlarda imam nikahlı olmak, yani birden fazla kadınla imam nikahı yaparak yaşamak hapis cezası ile cezalandırılıyordu. iki bin dört senesindeki ceza kanunu sisteminde değişti. iki bin dörtteki ceza kanununda kalktı bu, e, imam nikahlı eşe ceza verme, e, yasaklanma olayı. Ne oluyor abi? Birebir mecbur bir kadın bir erkekle beraber olacak. Bir erkek bir kadınla beraber olacak mecburiyetini yaptığın zaman abi iş kadınlara değil aslında erkeklere yarıyor ve çaresiz adamlar eş bulabilir hale geliyor. Eş bulamayacak adamlar. Anladın mı? Bu
Normalde e, dört tane alabileceği zaman bulamıyor muydu? Daha mı zor buluyordu?
bulamıyor, bulamıyor. Ve toplumsal kaos çıkıyor.
Bir tanesini.
Yani ya savaşlarda telef etmeleri gerekiyor ya, e, böyle bir takım taciz, istismar vesaire, e, mevzuları artıyor. Huzursuzluk çıkıyor. Erkekler arasında da huzursuzluk çıkıyor. Kadınlara karşı, e, bir takım baskılar ve sıkıntılar artıyor. Dolayısıyla bunu dengeleyebilmek için ve bakıyorsun hani, e, bazı erkekler çok rahat kadına ulaşabiliyorken bazıları ulaşamıyor. Ama kadınlara ve erkeklere ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü yasak olduğu zaman ne oluyor? Abi eşleşemeyen kadın standart düşürmeye başlıyor.
Ha.
Ve aslında normalde biyolojik olarak, evrimsel olarak tükenmesi gereken bir soyu devam ettirmeye başlıyor. Bak bu
Ya zaten abi evlilik kurumu e, bu şeyi destekliyor zaten. Bulamayan adamların bir tane bulup yerleşik hayata geçmesini destekliyor. Bu da toplum için faydalı.
Toplumu yönetmek için faydalı diyelim.
Çünkü adam devam ettirmek için adam dışarıda kaldığı zaman ne oluyor? Onu iş gücüne alman lazım o adamı. Tekrar iş gücüne dahil etmen lazım.
Aynen.
Ailesini geçindirmesi lazım.
Köleleştirmen lazım vesaire.
Bir hayat motivasyonu da veriyorsun o adama. Yaşamını devam ettirme.
Sistem dışındaki adamlar adamlar sürekli tehlikedir. O yüzden o bertaraf ediyor ve aslında tek eşlilik tek eşlilik erkekler için getirilmiş bir şeydir.
Tehlike, sıkıntı çıkartır. Meşgul meşgul ettiriyorsun.
Yani çaresiz erkekler de bulabilsin diye. Şimdi bu yeni tip yaşam koçu, psikolog vesaire ler neden? İşte Adil Yıldırım, geçen bir tane videosunu gönderdim. Hani güldük biliyorsun. Eee, adam doğru söylüyor. Dedim durmuş saat bile günde iki defa doğruyu gösterir falan diye dalga geçtim. Hatırlıyor musun? Sana bir video atmıştım.
Tabii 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 tabii.
Eee, şeye. Şimdi bu adamların amacı şu. Bu adamlar hâlâ kadınlara çalışıyorlar. Niye buradan tek eşlilikten geldim? Bu adamlar erkeklere çalışmıyor. Ya bu adamların amacı niye kadın? Çünkü abi son otuz senedir doksanların ortasından beri yine batıdan çıkan bir hazcılık akımı var. Hani basit hazlarla, basit şeylerle insanları eğlendirme, mutlu etme vesaire. Ve bunu kadınlar da kadınların özellikle cinsel gücünü de kullanarak verdikleri öğütlerle siz şöyle kraliçesiniz, şöyle muhteşemsiniz, hepiniz şöylesiniz.
Hı hı.
Abi Calvin Klein'in bir doksanlardaki reklamına bakıyorsun. Hani mesela kalem gibi falan modeller bilmem neler. Abi iki binlerdeki reklamına bakıyorsun. Götlü göbekli karılar ama yanında kalem gibi adamlar. Götlü göbek adam yok. Anladın mı? Niye? Siz şişko da olsanız, siz şöyle de olsanız, siz şöyle boka da dönseniz vesaire her zaman süpersiniz diye bir pazarlama yaptılar.
Evet.
Abi o pazarlamanın sonuna geldi. Çünkü o pazarlama
Niye geldi sence? Niye devran dönüyor? Niye geldi?
Abi çünkü o pazarlama devam ettirilebilir bir pazarlama değil.
Doyuma mı ulaştı?
Abi kadınlar şu an, e, bak Rise of the She Economy, e, makalesinde Morgan Stanley yazıyor. Anladın mı? Kendinizi diyor kırklı yaşındaki mutsuz, kedili kadınlara mal pazarlamaya hazırlayın diyor. Şu anda bunu yiyip bundan yirmi sene önce yirmili yaşlarının içine sıçmış bir kadın kitlesi var etrafta. Çocuksuz.
Doğru.
Hani tamam eli yüzü, e, şey, eli yok.
Gençliğini çarçur etmiş.
Gençliğini çarçur etmiş. Hani erkeklerden bağımsız, kimseye itaat etmeyen güçlü kadın. Amerikalılar boss babe diyor ya böyle hani patron yavru.
Pat- Patronluk taslayan.
An, an. Şimdi böyle bir kitle yarattılar ve bu kitle mutsuz. Ve yavaş yavaş Amerika'da da bu böyle, Türkiye'de de böyle. O içerik üreticiler bu kadınların mutluluğunun biraz daha klasik değerlerden geçtiğini algıladılar. Ve yine kadınları mutlu etmek için onların verdiği öğüt aslında şu. Yani erkek dediğin şudur, hani şöyle olur ve sizi bu erkekler mutlu eder diye. Yani erkeklere yönelik bir tasarım yapıyor ama amaç yine kadınların mutlu olmasını. Onlar yine kadınlara çalışıyor. Aynen tek eşlilikteki hani ters önerme gibi. Tek eşlik görüntüde E kadınlara çalışıyor ama aslında erkeklere çalışıyor. Burada da bunlar görüntüde erkeklere çalışıyorlar. Ama hani, eee, gerçekte kadınlara çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani tam tersi bir dinamik.
Hı.
Anladın mı? Abi su akar yolunu bulur. Yani bu şekilde şeyi, eee, düşünsene. Uğur sen bekâr adamsın. Şimdi bu tasarlanan çöp hâline gelmiş batılı değerlerde yaşayan böyle
Ya bunlar toplum toplum mühendisliği yani doğanın işine karışıyorlar. Doğa yolunu bulur.
Abi bir aile kuracağın zaman sen kalkıp o aileyi bu çöp hâline gelmiş kadınları yücelterek, başının üstünde taşıyarak kurar mısın? Kurmazsın.
Hı hı. Evet.
Bak kadınlara pazarlanan, işte siz kırkında da ellisinde de hani güzelsiniz şeyini sen yer misin? Yemezsin.
Ya
Yani ne olur? Evet kırkında güzel kadınlar var mı? Var. Bak beraber olursun kırklarındaki kadınla ama oturup da Yok.
Ama öyle o öyle bir şey değil ki. Son tüketim tarihi geliyor, yaklaşıyor. E, alttan daha güzel, daha da güzeli var aşağıda. Genç olan versiyonu var.
E, var işte. Sen ya kırkındakiyle beraber olursun, gezersin, tozarsın, eğlenirsin ama yatırım yapıp hayatının önemli bir parçası hâline getirmezsin.
Evet.
Oraya geldiği zaman güzelim sen üvertürdün, ben ana yemeğe geçiyorum dersin.
Hı hı.
Anladın mı?
Hı hı.
İştah açıcı aperatiftin fakat bize ana yemek lazım dersin. Niye? Bak yine şrinkflasyon gibi.
Sana kadın kadın düşmanı diyecekler bu arada kadınlar abi.
Abi desinler çok da sikimde değil yani. <chuckles> İsteyen istediğini diyebilir. Abi zaten böyle iki tane suçlama var biliyorsun. Ya kadın düşmanı diyorlar ya insel diyorlar. Bak üçüncüsü yok.
Evet.
Yani hani eli yüzü düzgünsen, hani biraz reytingin varsa kadın düşmanısın, reytingin düşükse inselsin. Klasik aynı suçlama. Abi ne isterse desinler benim çok da sikimde mi değil. Anladın mı? Abi değil, isteyen istediğini diyebilir ya, çok problem değil benim için.
Evet.
He he diyorum, kadın düşmanıyım bilmem ne vesaire. Ondan sonra kadın düşmanı ne demek bir tanımlasana diyorum. Böyle lak diye göt gibi kalıveriyorlar. Bir şey söyleyeceğim. Kaç tane kadına böyle bir şiddet middet duydunuz benden hani şey yapan yok.
Hı.
Anladın mı? Kime kötülük yapmışım?
Hı hı.
Yok. Anladın mı? Ha, kadın düşmanıyım diyor. Ya sıkıntı yok diyorum ya. Allah size benim gibi düşman versin diyorum. Hani
E, bazen ben videolar görüyorum işte feminizm beni kandırdı falan diye bazı kadınlar belli bir yaştan sonra söylüyorlar bunu.
Abi işte ama belli bir yaştan sonra geç oluyor işte.
Gerçekten.
Şu anda hani Anladın mı?
İşte geç oluyor artık.
Bir de abi bu kırmızı hap tarzı şeyler netice itibariyle kırmızı hapın iki türlüsü var kardeş. Tamam mı?
Hı.
Birisi bu Rollo'nun kitaplarında vesairede yazdığı böyle beylik, hani şey Joker şey diyor ya, hapçı mıyız biz abi falan diye. Hani o muhabbeti yapıyor ya, sen çok gülmüştüm öyle bir programınızda.
<unintelligible> Evet.
Şöyle bir Amerika'dan yapılmış tanımlama, kırmızı hap şudur bilmem ne budur diye böyle tanımlamalarla pazarlanan bir beylik şey var. Abi bir de bizim gibi adamların kullandığı, eee, ve kırmızı hap mesela ben de demiyorum, sen de demiyorsun farkındaysan. Abi gerçeğe bakmak, yani gerçekliğe bakmakla alakalı bir durum var.
Hı hı.
Şimdi beni Rollo Tomassi'nin gerçekliği ilgilendirmiyor.
Anladın mı? Onun oradaki yok Soul Swap forumlarından çıkardığı şeyler, yok bilmem nerede parti kızlarını gözlemleyerek çıkardığı şeyler ilgilendirmiyor. Abi beni kendi toplumumun gerçeği ilgilendiriyor.
Hı hı.
E gerçek günün sonunda bir şekilde galip geliyor. Sen istediğin kadar tasarla. Abi üç yüz bin yıllık bir biyolojiyi, Homo sapiens sapiens'in üç yüz bin yıllık tarihi var. Hani avcı toplayıcıdan başlıyor evrim tarihi. Abi şu an çok hızlı değişiyoruz. Her şey değişiyor ama
Bir tane film vardı abi. Batı cephesinde yeni bir şey yok diye bir savaş filmi vardı. Ya son be, son be, izlemedim gerçi de yani şunu son beş yüz yıldır en azından erkeklerin istediği kadın tipi konusunda bir değişiklik yok yani.
Ha, hatırlıyorum.
İstediği zaman ama ısrarla işte cinsel skoru fazla kadını normalmiş gibi yedirmeye çalışıyorlar mesela erkeklere.
Yok.
Modern kadın dediğimiz.
Abi neden?
Bu problem problem değilmişçesine.
İşin, iş, Hacı işin temelinde şu var. İşin temelinde para var, sermaye var. Bak buradaki gerçek şeytan kadınlar da değil, o içerik üreticileri de değil.
Evet.
Biz zaten değiliz. Abi işin şeytanı sermaye. Bak ben bunu dün yaşadım.
Tamam.
Dün iş çıkışı benim yanımda çalışan işte, e, benim bir avukat hani, e, kız arkadaşımız var. Onu da aldım. E, gözlük bakmaya gittik. Gözlüğü değiştireceğim. İşte benim ofisin oralarda güzel bir gözlükçü var. Ee, güzel bir gözlük beğendik bilmem ne vesaire şuydu buydu. Yani takıyorum bakıyorum çünkü aynaya baktığım zaman görmüyorum numaralı gözlük değilse. Birisinin fikrine hep ihtiyacım var. İşte o mu bu mu şu mu diye baktık. Ondan sonra camlarına baktık. Onu değiştireceğiz, bunu değiştireceğiz vesaire şu bu. En sonunda bir hesap çıktı abi. doksan küsürü bin lira. Deli bir rakam.
Aa,
Deli bir rakam. Hani bir gözlük alıyorum. Bir de güneş gözlüğünün camını değiştiriyorum. Hani çerçeve, çerçeve yeni çerçeveye cam artı güneş gözlüğünün camı doksan bin lira korkunç bir rakam. Alsancak'ta böyle lüks falan hani pahalı marka.
niye öyle?
Abi dinle. Abi dışarı çıktı. Hani böyle karar vereceğim diye ben bir sigara içmeye diye çıktım. Hani kızın da çok hoşuna gitti. Cem Bey diyor siz para şey yaparsınız ne olacak diyor. Taksit yapıyorlar, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar vesaire diye. Bildiğin hani kız beni ikna etmek için takla attı. Sibel dedim ben yarın bakarım dedim. Bir yere daha bakacağım. Şu an karar vermiyorum dedim.
O niye seni ikna ediyor?
Ve bak hoşuna gitti.
Satışçı değil o ya senin yanındaki.
Duygusal olarak şey olarak onun çok güzel olduğuna inandı ve tüketecek, tükettirecek, tamam mı? Yanımda bir de stajyerim vardı. O da erkek, Enes. Enes dedim bak anlattığım kadın cinsinin duygusal olarak karar verme ve manipüle edilme şeyi. Şu an rakam önemli değil. O beğendi, onun güzel olduğuna inandı ve almak için ikna etmeye çalışıyor. Bu yüzden bunlar tüketici dedim. Ve bu yüzden bütün sermaye kadınlara oynar dedim.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Abi bu arada aynı gözlüğü, aynı camları bugün otuz iki bin liraya hallettim. <laughs> Anladın mı? altmış bin lira daha ucuza.
Hatta üzerine o otuz iki bin liranın içinde benim kıza bir tane de hani, e, güneş gözlüğü aldım böyle hani kaybetmiş e, ufaklığa. Anladın mı? Yani ekstrası, ekstrası da var. Hani bugün hallet ve bu arada daha güzel de bir gözlük aldım. Hani aynı çerçeveyi almadım, daha iyisini aldım. Yine markalı A plus, hepsi şey değil. Abi bak o anda orada o kadına doksan bin lira geçirebilirsin. Ve hani ben onun işvereniyim. Anladın mı? Benim çalışma arkadaşım. O yüzden hani herhangi bir şekilde böyle bir duygusal bağ vesaire yok. Ama mesela o kadın yarın evlendiği zaman eşiyle alışveriş yaparken eğer çerçeve kadındaysa, eşinde değilse o aile bütçesine doksan bin lirayı geçirdi.
Evet.
Anladın mı? Bak doksan bin lira, otuz iki bin lira nere? Arada altmış bin lira, elli sekiz bin lira fark var. Anladın mı? O yüzden bütün sermaye kadınlara oynar. Bu feminizm boku. Bu
Zaten mutsuz kadınlar daha fazla harcama yapıyorlar.
Aynen öyle. Aynen şeye ve kadınlar duygusal olarak, bak erkek beyni öyle ne kadar böyle pussy hale getirirsen getir, ne kadar betalaştırırsan betalaştır, özellikle maddi konularda günün sonunda kadın beynine göre çok daha rasyonel hareket eder. Anladın mı? Çok daha rasyoneldir. Abi şey ne yapıyor? Ee, nedir o? Ee, kadın sermaye ne yapıyor? Abi kadına oy- oynuyor.
E, tabii ki. E, kadınların o harcama alışkanlığı noktasından tabii istiyorlar bir şey ama çok da yeterli frenlemesi yok anladığım kadarıyla.
Bir soru, çok güzel bir soru geldi arada yakaladım. Abi mutlu kadınlar az harcama mı yapıyor? Bak yanlış anladınız. Olayın mutlulukla, kadının mutlu olup olmamasıyla alakası yok. Kadın kararlarını verirken rasyonel davranmıyor. Duygusal davrandığı için mutlu kadın da çok harcama yapıyor. Mutsuz kadın da. Önemli olan burada özellikle evlilik gibi müesseselerde karar mekanizmasında kimin olduğu önemli. Eğer karar mekanizmasında kadın varsa abi o evlilik, o evlilikte çalışan, üreten insanlar sermayenin kölesi oluyor abi, sistemin kölesi oluyor. Ve amaç kadınlara bu kadar oynanmasının temelinde tüketimi artırmak var. Abi kadın cinsi, dişi cins net tüketici. Öbür tarafta da şimdi bu içerik üreticiler neyi şey yaptı biliyor musun? Senelerdir, belki on senedir, on beş senedir, yirmi senedir kadınları kafalıyorlardı. Nasıl kafalıyorlardı? Abi kadınlara böyle düz, düzgün ilişki bilmem ne için taktikler veriyorlar. Tamam mı?
Hı hı.
Nasıl taktikler veriyorlar abi? Göster verme, eziyet et, talepte bulun, şöyle yap, böyle yap.
Hı hı.
Abi çok basit algı yönetiminde, insan manipülasyonlarında hep Benjamin Franklin efekti diye anlatıyorum. Hani verin diyorum, değersizleştirme, karşı taraf vesaire. Abi bu basit taktiklerle adamlardan istediklerini alabilmekleri yönünde eğitiyorlar. Fakat bu arada bu ara erkeklerde nasıl rasyonel bir mantık diyor ki ya diyor benim diyor kadına veya kadınıma yani e, beraber olduğu kadına da ulaşmam ve iyi bir hayat yaşayıp mutlu olmam için onu mutlu etmem gerekiyor diyor. Bak rasyonel erkek kafası böyle düşünüyor. E ne olacak diyor ya benden şunu istemiş vereyim diyor.
Ondan sonra bir de şunu istiyor, veriyor. E, tamam ona göre davranayım diyor. Bak çerçeve gidiyor bu arada ve enteresan bir şekilde o ilişkide her iki taraf birden mutsuz oluyor.
Evet. Kadın da Gülsüz beta'ya çevirdiği adamla.
Tamam mı? Hem erkek mutsuz bu arada adam diz çöküp de ite köpeğe kapının paspasına döndüğü zaman, kapının köpeği olduğu zaman kadın da mutsuz oluyor.
Evet.
Şimdi bu taktikler her iki cinsi birden mutsuz ediyor. Anladın mı? Uzun vadede erkek de kadın da. E, şimdi bu içerik üreticiler kendi hizmetlerini, kendi fikirlerini satabilmek için ne lazım? Kadını mutlu etmeleri lazım. Baktılar, abi kadın böyle mutlu olmuyor. Kadın erkek erkek gibiyken mutlu oluyor. Bu sefer ne yaptılar? Erkeklere erkeklik öğretmeye başladılar.
Hı hı.
Ya biz doğrucuyuz, biz doğru neyse onu söylüyoruz ve bu arada mesela o bahsettiğin, eee, Tuna Tümer. Ha, bu arada adamdan ben şey alıyorum, yaşam koçluğu dersi falan alıyorum. Yani düzgün bir psikologtur da aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Hani sevdiğim de bir adamdır. Abi, eee, ne diye şey yapıyor? Ha, herif ciddi linçler yiyor. Adam şey diyor ve çok doğru söylüyor. Bir tane çok linç yediği bir şey var. Herif şey dedi, en iyi anne Kıbrıs'ta kumara giden annedir dedi. Adamı paramparça ettiler. Herif <unintelligible> abi şunu diyor, yani oturup da adanmış anne, şu büyük rahim sendromu vardır Türk kadınlarında.
Ne demek o?
Adanmış anne olmayın diyor. İyi anne çocuğunu özgür bırakıp ona alan yaratan ve kendi hayatını çocuğu uğruna feda edip de vazgeçmeyen, değerini çocuktan almayan anne iyi annedir diyor ve adam süper haklı. Ama bu Aynen.
Çok gölgesi gibi olmayan yani alan bırakan.
Abi genel olarak
Yani kumara, kumara gidiyor deyince hani niye kumar? Başka yere de gidebilir.
Ha, o kumar bir şey. Tabii canım, yani kendi hobilerine de bakabilir. Kendinize ait bir hayatınız olsun ve çocuğu boğmayın diyor.
Evet.
Abi kadınlar saldırıyor adama. Sen ve adamlar da saldırıyor bu arada. Hani sen nasıl k klasik geleneksel Türk annesi
E, e şey zaten bir şey vardı abi, anne işte ço- çocuğunun erkekliğini, pipisini kendisininmiş gibi kullanıyor. Kendisinin bir uzantısı gibi kullanıyor aslında toplumda.
Hayır, anneler annelerin çoğu, tamam mı?
Böyle bir şey var.
Abi, ııı, kocasının yerine çocuğu koyuyorlar.
Evet.
Anladın mı? Yani sorumluluğu ona veriyorlar, hayatlarını onun etrafında kuruyorlar. O kocalarının çerçevesine girmeyen anneler çocuklarının çerçevesine giriyor ve çocukların kölesi olarak şey yapıyorlar ve bunu da annelik ve iyilik adı altında da pazarlıyorlar. Şimdi adamın bahsettiği şey bu, linç yiyor. Adam diyor ki erkek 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 laf dinlemez diyor. Erkek söz dinlemez diyor. Erkek arıyorsanız diyor, sözünüzü dinliyorsa o adam erkek değildir diyor. Bu kadar basit nokta diyor.
Hı hı.
Adam haklı. Bu arada bunu derken yani kadınlara şunu diyor.
Bunun tam tersi de hanımcılık, hanımcılık, hanımcılık diyorlar.
Aynen. Ab işte şimdi bu bazıları uyanmaya başladı ve farklı şey yapıyor. Bunu şey yaparken adam yine kadınlara şey yapıyor. Niye erkek erkek gibi olacak diyor. Çünkü o danışmanlığını yaptığı kadınların erkek gibi erkekle beraber olduğu zaman mutlu olabildiğini görüyor.
Hı.
İşte adamın şeyi var yani, eee, so sohbet ediyoruz biz. Herifin iki bin saatten fazla klinik psikoloji, böyle danışmanlık ve terapi, eee, Tecrübesi var. Ya adam bunu tecrübe ederek şey yapıyor. Bak, eee, kadınlara, hani, kadının yanındaki adam, adam gibi bir adamsa kadın mutlu oluyor. Olay adamı diz çökerttirip de itaat ettirip k adamı yolmakla alakalı veya adamı köleleştirmekle alakalı bir şey değil. Anlatabiliyor
Ama kadı kadınlarda bu içgüdü her zaman var abi. E, adamı yanındaki adamı betalaştırmaya çalışıyorlar.
Yo, her zaman yok abi. Her zaman yok abi. Her zaman yok.
Her zaman yok, şu anlamda yok. Yani emin olduklarında bitiyor o test artık. Adamın güçlü olduğuna.
Bundan kırk sene bundan kırk sene önce yoktu. Bu yeni çıkan bir şey.
Evet.
kırk sene önce hani evimin eri diyordu, evimin direği diyordu, kadın itaat ediyordu.
Tamam, daha geleneksel kadındı. Ben, eee, şey
kırk sene önceki kadınlar beta olan adamları alfalaştırıyordu.
Hı hı.
Evimin direğisin, sen ne diyorsan o diyorlardı. Adam beta olsa bile tabii diyor ya ben şöyleyim diye şöyle bir geriniyor. Hani farklı havalara giriyor, ona göre hareket ediyor. Karar mekanizması kırk sene önce doğal olarak adamlarda.
Ya kadın, ben bilmem onu da kadın şu an yanındaki adamı betalaştırmaya çalışıyor içgüdüsel, içgüdüsel olarak betalaştırıyorsa saygı duymuyor.
Hayır. Bak içgüdüsel olarak değil, tasarım olarak.
Sonra terk ediyor zaten.
kırk yıllık tasarım betalaştırmak üzerine. Hem erkekleri hem kadınları.
Ya benim hayatımda gördüğüm şey bu.
Ama normal
Davranış tarzı bu.
Şu andaki o kırk yıllık tasarımın sonucuyla muhatapsın. Sen ne olacak?
Evet.
yirmi beş yaşındaki bir kız doğduğundan beri erkek şöyle olacak, erkek böyle olacak, erkek şöyle böyle vesaire diye erkeği köleleştiriyor.
Erkek öyle olursa da iyi bir şey olmuyor, hayırlı olmuyor kadınlar için. Zaten beğenmiyorlar, istemiyorlar onu.
Hoş kadın geçici olarak zevkini alıyor. Zevkini aldıktan sonra abi beta, ağır beta erkekler, hanımcı, hanımcılık kazanacak erkekleri varoluşsal bir kaygı yaratır kadınlarda. O varoluşsal kaygı, anlatabiliyor Güvende hissetmez ve agresifleştirir kadını.
Güvende hissetmezler.
Bak, eee, eğer aranızda uzun süredir ilişkisi olan, yani kanalı dinleyenlerden veya uzun süredir evli olan adamlar varsa hanımcı olup da kadının suyuna gittikleri yerde kadının daha agresif ve daha saldırgan olduğunu deneyimleyecekler.
Hı hı.
Bak bu değişmez bir denklemdir.
Evet.
Bu adamlar bunu fark et-
Hiçbir zaman da kadın gerçek nedeni söylemez. Niye öyle saldırgan veya uyumsuz davrandığını gerçek nedeni bilmez veya söylemez.
Anladın mı? Yani aslında bunlar erkeklere çalışmıyor. Yanılmayın. Yine kadınlara çalışıyorlar. Ama kadınları mutlu etmek için biraz daha bu şey gibi ya, eee, ne bileyim sosis salam, sosis salam yemeyin.
Ama görün Gö- Hı.
Sosis salam yemeyin. Normal o-, oturun, e, kendi köftenizi yapın. McDonald's'tan yemeyin. Anladın mı? E, böyle doğal beslenin tavsiyesi gibi.
Çok uygulayabilecekleri bir tavsiye değil mi?
Yo, zamanla alışacaklar abi. Nasıl bir zamanlar böyle hazır gıda çok moda oldu doksanların sonu, iki binlerin başında falan. Sonra genel olarak böyle bir acayip bir nesil yetişti. Böyle soy boylar, aşırı bir obezite problemi. Şu an her tarafta pompalanan ne? Doğal yiyin. Böyle gıda olmayan, hani işlenmiş gıdalardan uzak durun. Bak bütün dünyada yeni moda ne?
Hı.
Doğal yiyin, hani özünüze dönün. Bu da onun gibi yani bir tasarım yaptılar. Tasarımda sıçtıklarını gördüler. Şu an toparlamak için Ha?
Para kazandılar ama. Adil Yıldırım ve benzerleri para kazandı abi. Hâlâ çıkıp pohpohlasa olmuyor mu yani kadınları?
Abi yemiyor ki, mutsuz ki.
İnanmıyorlar ha. Kadınlar bile artık inanmıyorlar.
Zamanında zamanında bir psikolog arkadaşımla şöyle bir sohbetim olmuştu benim. Bundan belki beş altı sene önce falan. Başarılı da bir psikolog kadın. "Cem" dedi, "ben" dedi, "bak" dedi, "ne kadınlar geliyor" dedi. Hani, eee, "Ne adamları diz çöktürüyorum, ne ş evlendiriyo ne, eee, şey ev aldırtıyorum, şunu yaptırtıyorum, bunu yaptırtıyorum." dedi. Hani, "Bak" dedi, "bu işler senin gi dediğin gibi olmuyor, bizim dediğim gibi oluyor." dedi. "Bana gelen kadınlar süper mutlu oluyor." dedi. Tamam mı? Çiğdem'di bu arkadaşın ismi.
Hı hı.
"Çiğdemciğim" dedim, "sana bir şey soracağım." dedim. "Ne kadar zamanda oluyor bu?" dedim, sana başladığı zaman kadın da danışanlar. Eee, o kadın danışan, hani, şey dedi ne dedi? "Ya üç dört ay içinde falan ben her istediğimi alırım. Diz çökertmeyeceğim adam yok." dedim. "Devam ediyorlar mı?" dedim. "Ediyorlar." dedi. "Peki uzun vadede kaç tanesi mutlu, kaç tanesi adamı boşuyor, kaç tanesi mutlu oluyor ve adamlar ne kadar mutlu?"
Hı.
diye böyle cevap alamadım soruya. "Çoğunluğu boşanıyor değil mi?" dedim. Üstüne üstelik o ben bu adama şöyle beni sevmiyor, böyle şey yapmıyor diye sana ağlayarak gelen kadın ben bu adamı sevmiyorum, tiksiniyorum, soğudum deyip boşuyor, başka adama koşuyor değil mi dedim. Cevap yok. Hani şey gibi kaldı.
Ya sıkıntı burada abim şu an, değil mi? Sen dedin ya Ya erkeği değersizleştirince senin için de kullanışsız bir şey oluyor. Erkeği o şekilde gücünü elinden alınca.
Abi bak bu iş pazarlama işi. Psikologlar niye kadıncı? Sürekli duygusal yaklaşıyorlar. Abi bu işe yatırım yapan kadınlardır.
Evet.
O müşteri lazım ve o müşterinin mutlu olması lazım ki mutlu müşteri, müşteri memnuniyeti geri dönsün. Bak
Kısa vadede mutlu olduğunu hissediyor ama orta vadede olmuyor işte.
Bak şu an kanalda mı bilmiyorum. Benim danışmanlık yaptığım arkadaşlar var.
Hı hı.
Senin danışmanlık yaptığın, eğitim verdiğin arkadaşlar var. Doğru mu?
Hı hı. Hı hı.
Abi ben bu arkadaşlara müşteri gözüyle bakıyor muyum? Bakmıyorum.
Yani ge gerçeği söylüyorsun sen yani.
Gerçek neyse o. Bildiğin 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 bazen bombok oluyorlar. Hani suratları değişiyor falan. Anladın mı gerçek?
Ama ama zaten bak böyle ol bir bir a bir abi tavsiyesi, bir baba tavsiyesi böyle olur ama abi zaten hayatta.
<unintelligible> Bak aynı şeyi senin yaptığını da biliyorum. Gördüğün neyse arkadaşım bu diyorsun.
Evet.
Mal bu diyorsun.
Ama ben pohpohlarsam o adama o an iyi hissetmesi.
Kusura bakma ben senin götünü yalamam diyorsun. Anladın mı?
Doğru.
Şimdi ben bu kanalı izleyen insanları mutlu edecek memnun edecek şekilde hareket etsem, sen de aynı şekil yapsan bizim takipçi sayımızı onla katlar mıyız?
Evet, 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 evet.
Bir
Daha